Şef Değil Anneyim kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir kısır tarifi hazırladım. Bu güzel tarifimi merak ediyorsanız hadi gelin hızlı bir şekilde yapımına başlayalım. Bugün gerçekten bildiğiniz bütün kısır tariflerini unutacaksınız. Harika bir kısır tarifi hazırladım sizlere biliyorsunuz. Bunun için yapmamız gereken ölçü iki yüz elli mililitre. Yani bir su bardağı çok ince köftelik bulgur diye geçer marketlerde, özellikle belirteyim. Kabımızın içine alacağız. Şimdi buradaki ölçü şu şekilde olacak. Ne kadar kullanacağınız miktara da bağlı işin açıkçası bulgura. Bir su bardağı kullanacaksanız gayet güzel, bakın kaynamış suyu şöyle bulgurumuzun üzerine geçecek kıvamda. Bakın tamamen ölçüsü bu şekilde olmalı. Şimdi üzerine tuzunu atıyorum. Hiçbir şey yapmayacağız. Bulgur iyice suyunu çekecek, demlenecek. Ondan sonra da güzelce kısır yapımına başlayacağız. Kapağını da kapatacağım. Burada demlenecek. Yaklaşık sekiz dakika olabilir, on dakika olabilir. Lütfen arada bir bakın. Bulgurumuzun üzerine biliyorsunuz sıcak suyu bıraktık. Üzerine de birazcık tuz ilavesi yaptıktan sonra kapağını kapattık, demleniyor. Ama lütfen bir bakın, eğer biraz sertse özellikle belirtmek istiyorum. Biraz daha üzerine sıcak su ilave edebilirsiniz. Önemli bir ayrıntı. Şimdi yapmamız gereken, çoğu tariflerde hep çiğ kullanılır ama ben asla bu şekilde kısır yemedim ve yapmadım da. Dediğim gibi gerçekten çok orijinal ve çok lezzetli bir kısır tarifi yapacağız. Ocağımın altını açtım. Şimdi şu şekilde göstermek istiyorum. Neredeyse bakın çay bardağından hep ölçüdür ya. Bir parmak aşağıda ayçiçek yağını güzelce tavama alıyorum. Üzerine dolu dolu iki yemek kaşığı domates salçası. Şimdi hep alternatif söylerim. İsterseniz bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı acı ya da tatlı biber salçası da ilave edebilirsiniz. Yine size kalmış. Ama ben tamamen domates salçasından yapıyorum. Şimdi güzelce salçamızı kavuracağız. Hatta ocağımızın altını artık açabiliriz. Buradaki işlem tamamen yağ ve salçayı kavurma işlemi. Yani salçanın o kokusu çıkana kadar kavurma işlemine lütfen devam edin. Salçayı o kadar güzel kavurdum ki yaklaşık dört beş dakika hiç bırakmadan gayet güzel kavurdum. Asla o çiğliği kalmadı. Hani buram buram salça kokusu gelir ya. Gayet güzel oldu. Şimdi yapmam gereken ocağımın altını kapatmak. Şimdi bulgurla buluşma zamanı artık. Evet, yaklaşık bir sekiz on dakikadır da biliyorsunuz sıcak su ve tuzla birlikte bulgurumuzun yumuşamasını sağlamıştık. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel oldu ki gerçekten harika. Şimdi daha büyük bir kaba alacağım. Bütün yeşillikler, baharatlar ve salçayla artık kısır yapımına başlıyoruz.
Şöyle güzel büyük bir kasenin içerisine bulgurumu bıraktım ve üzerine şimdi ilk önce baharatlar. Bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Bütün ölçüler aynı şekilde şöyle göstereyim. Bir çay kaşığı karabiber. Olmazsa olmazı biraz sumağını fazla tuttum diyebilirim. Belki bir buçuk çay kaşığı diyebiliriz. Aynı şekilde bir buçuk kaşığı tatlı kırmızı toz biber. Gerçekten çok yakışacak. Ve tabii ki kısırın olmazsa olmaz baharatı gördüğünüz gibi tam dolu dolu tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı da kimyonu bıraktık. Şimdi önce baharatlarımızı bir güzel şu şekilde karıştıralım. Bakın daha henüz hiçbir yeşillik yok. Sadece baharat kısımlarını ilave ettim. Şu rengin güzelliğini görüyor musunuz? Düşünün, daha içine salça girmedi, yeşillikler girmedi. Bütün baharatlar, tuzu olduğu gibi hepsi birbiriyle gayet güzel karıştılar. Şimdi yapmamız gereken bir tane limon, ama çok fazla ekşi sevmiyorsanız, biz ekşiyi sevdiğimiz için ben bir tam limonu sıkıyorum ve içine şu şekilde bırakıyorum. Çünkü nar ekşisi de ilave edeceğim. Siz isterseniz yarım limon, geri kalan kısmı da nar ekşisiyle tamamlayabilirsiniz. Limonu da koyduktan sonra şöyle bir güzel karıştıralım. Ve sıra geldi salçaya. Şu şekilde koyacağım. Gayet güzel biliyorsunuz kavurmuştuk. Hiç elinizi korkak alıştırmayın. Gördüğünüz gibi yağ, salça. Şimdi işte artık kısır hem rengini bulacak hem tadını bulacak. Ve artık sıra geldi yeşilliklerle buluşma zamanına. Yarım bağ maydanoz, biliyorsunuz kısır bolca yeşilliği sever. Aynı şekilde beş altı dal hem yeşil tarafı hem beyaz tarafı mutlaka yeşil soğan. Aynı şekilde yarım bağ dereotu, hepsi güzel ince ince kıyılmış. Ve altı yedi dal şöyle ince kıl biberler. Bu kısım yine aynı şekilde söylemek isterim. Acı seviyorsanız acı da tercih edebilirsiniz. İşte yapmanız gereken hepsi bu. Bütün malzemeleri güzelce karıştırmak. Ben birazdan güzel bir sunumla karşınızda olacağım efendim. Evet, bugün sizlere harika bir kısır tarifi hazırladım ama her zaman olduğu gibi yine ufak bir dokunuş ister. Ben üzerine şu şekilde nar ekşisi gezdiriyorum. Size de tavsiye ederim. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil anneyim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.